Değerli dostlar, hoş geldiniz. Bugün Nazım'ın 121. Doğum yıl dönümünü, doğum yılını kutlamak için bir araya geldik. Nazım 121 yıldır bu ülkenin ve dünyanın emekçilerinin üzerine her gün yeniden doğmaktadır. Nazım karanlığa karşı aydınlığı ve ilericiliği, Nazım kapitalizmin yerine işçi sınıfını, emeği ve sermayenin yerine, emperyalizmin yerine sosyalizmi öne çıkarmış bir şairdir. Ürettikleriyle bunu çok rahat görmekteyiz. Nazım'ın komünist kimliği, Nazım'ın eşitlik, özgürlük, emek üzerine verdiği çalışmalar biz sol ve sosyalist düşünceli yurttaşların da şiarı olacaktır. Yine cezaevinin o yıllardaki müdürlerinden birinin anlattığına göre Nazım Sinop cezaevinde bulunmuştur. Sinop cezaevinde tutukluluğunun bir bölümünü geçirmiştir. Fakat Nazım'a bir ayrıcalık tanınmıştır Sinop cezaevindeyken. Bir bölük askerle istediği zaman efkar dağıtsın diyerekten Sinop dışında gezmesine, dolaşmasına, çevreyi öğrenmesine, bakmasına olanak tanınmıştır. Hatta Nazım böyle bir karlı günde, gecede Ayancık yolu üzerindeki kayın ormanlarına doğru ilerken bir pencerede sarı bir ışık görür.
Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver neredeyim? Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver neredeyim?
Evet dostlar, bana ayrılan bu bölümü ben Nazım'dan bir şiirle bitirmek istiyorum. Esas olan sadece yaşamak değil, insana yakışır şekilde ve onurlu yaşamaktır. Teslim olmadan, boyun eğmeden, sürünmeden, el etek öpmeden yaşamaktır. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. İnsan doğar, yaşar ve ölür. Fakat bazı insanlar için böyle bir sıra yoktur. Onlar sadece yaşarlar, ölseler bile. Çünkü o insanlar için varoluşun daha derinden anlamları vardır ve kuralları yeniden yazarlar. Onlar doğar ve yaşadıklarıyla ölümsüzlüğe kavuşur. Onurlu duruşlarının ve kendi olabilmenin gücüyle zamanı dize getirirler. Zamansa ölümsüzlüğü armağan eder onlara. Kimi zaman bir düşünürdür onlar. Kimi zaman pasif bir direnişçi. Kimi zaman sadece yaşadığı coğrafyayı korumaya çalışan köylü bir kadın. Kimi zaman da bir şair.
İşte bugün burada toplanmamızın nedeni, dünya yüzünde şiirleri kadar yaşamı ve direnişiyle var olmuş, onuruyla ve kendi olabilmenin gücüyle zamanın çok ötesinde bizlere ortak değerler yaratmış Nazım Hikmet. Dilimiz döndüğünce hayatındaki bazı detayları konuşacağız, anlatacağız. Çünkü bu dünyadan geçerken dünyayı boydan boya değiştirmiş bir sanatçıyı anlamak bu kısacık sürede mümkün değil. Haydi başlayalım. Tahir olmak da ayıp değil.
Zühre olmak da, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek. Mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken. Mesela denerken damarlarında bir serumu ölmek ayıp olur mu?
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi. Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.
Yine kitapları, türküleri, bayraklarıyla geldiler. Dalga dalga aydınlık oldular. Yürüdüler karanlığın üstüne, meydanları zapt ettiler yine. Bayezid'de şehit düşen silkinip kalktı kabrinde ve elinde bir güneş gibi taşıyıp yarasını yıktı Şahmeran'ın mağarasını. Daha gün o gün değil, derlenip dürülmesin bayraklar. Dinleyin, duyduğunuz çakalların ulumasıdır. Safları sıklaştırın çocuklar. Bu kavga faşizme karşı, bu kavga hürriyet kavgasıdır.
17 Mayıs 1920'de Osmanlı donanmasında çürüğe ayrılır Nâzım Hikmet. Bu ona dostu Vala Nurettin'e yepyeni kapılar açar. Bu kapının arkasındakiler yeni bir yaşam deneyimi, yeni ufuklardır. Kapının adı Anadolu, ardı ise yeni devrim gerçekleşen Rusya'dır. Bu yolculuklar onları başka bilinç düzeyine taşıyacaktır. 1921'de Anadolu'ya geçmek için gizlice silah taşıyan bir gemiye binerler ve İnebolu'ya geçerler. Oradan da Bolu'ya öğretmen olarak atanırlar. Bu yolculuk başlamadan önce yolları Ankara'ya düşer. Ve burada şiirleri artık edebiyat meclislerinde konuşulur Nazım'ın. Daha açık bir şekilde daha açık bir ifadeyle yazdıklarıyla ortalığı birbirine katacak kadar yetenekli Nazım'ı İsmail Fazıl Paşa meclise davet eder ve Mustafa Kemal'le görüşmesini sağlar.
Seni dünya paylaşamıyor, şiirlerin mendilde. Seni senden okumaklar ya, seninle aynı dilde. Mezarın orada olsa, burada olsa ne olur? Başında bir taş olsa, çınar olsa ne olur?
Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadım, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadım, hasret sana memleket.
Kozmos'ta bizden başka düşünen var mı? Var. Bize benzer mi? Bilmiyorum. Belki bizden güzeldir. Bizona benzer mesela. Ama çayırdan nazik. Belki de akarsuyun şavkına benzer. Belki çirkindir bizden. Karıncaya benzer mesela. Ama traktörden iri. Belki de kapı gıcırtısına benzer. Belki ne güzeldir bizden ne de çirkin. Belki tıpatıp bize benzer. Ve yıldızların birinde, hangisinde bilmiyorum, yıldızlardan birinde konuşacak elçimiz onunla. Tovariş diyecek. Söze bu sözle başlayacak biliyorum. Tovariş diyecek. Ne üs kurmaya geldim yıldızınıza, ne petrol, ne yemiş imtiyazı istemeye. Kola mola da satacak değilim. Selamlamaya geldim seni yeryüzü umutları adına. Bedava ekmek, bedava karanfil adına. Mutlu ekmeklerde, mutlu dinlenmeler adına. Yarın yanağından gayrı her yerde, her şeyde hep beraber diyebilmek adına. Evlerin, yurtların, dünyaların ve kozmosun kardeşliği adına.
Seni düşünmek güzel şey, seni düşünmek ümitli şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum.
Memleketimden insan manzaralarındaki ve Kadınlarımız şiirindeki dizeler günümüzde kadının yaşadıklarının, kadına bakışın özünü sunar bizlere. Hala ölü çocuklar, tecavüze uğramışları da ekleyerek kapıları çalar geceleri. Büyümezler, büyüyemezler.
Ve onların aslında kurtuluş için nasıl mücadele verdiğini anlatırken yine mücadele verecek olanların bizzat kişinin kendisi olduğunu söyler içten içe. Yani bu dünyayı iyi edecek de kötü edecek de kendimizden başkası değildir.
Seviyorum seni, ekmeği tuza banıp dalıp yer gibi, gecenin ateşler içinde uyanarak ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi. Ne zaman seni düşünsem bir ceylan su içmeyi çayırları büyürken, büyürken yürürüm her sabah her akşam seninle. Yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni. Güzel günler göreceğiz çocuklar, motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar, motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar, motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar, motorları maviliklere süreceğiz.
Merhaba dostlar, ben Bekir Demirci. Bu şölene Gerze ilçesinden katılıyorum.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Vatanını en çok sevene vatan haini damgası vuran ve onu vatan hasretiyle öldüren bir ülkenin bireyi olmaktan onur duymuyorum. Ama bir tepki olarak algıladığım şu topluluğun içerisinde olmaktan gurur duyuyorum. 121 yıldır Nazım halen komünistliğe devam ediyor. Bunu da unutmayalım. Çok beğendiğim bir şiirini sunacağım size. O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Kadının hayali minnacık bir evdi. Bahçesinde ebruli, hanımeli açan bir ev.
Bir dev gibi seviyordu dev. Ve elleri öyle büyük işler için hazırlanmıştı ki devin yapamazdı yapısını. Çalamazdı kapısını bahçesinde Ebruli hanım eli açan evin. O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Mini minnacıktı kadın. Rahata acıktı kadın. Yoruldu devin büyük yolunda ve elveda deyip mavi gözlü deve girdi zengin bir cücenin kolunda bahçesinde Ebruli hanım eli açan eve. Şimdi anlıyordu ki mavi gözlü dev, dev gibi sevgilere mezar bile olamaz bahçesinde Ebruli hanım eli açan ev. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Başka katkı sunmak isteyen arkadaşımız varsa alalım. Buyurun.
Ustalarımın ustası Marx'ın ceketi rehindeydi. Bir öğün yemek yerdi 4 günde, dalgalanırdı fakat heybetli sakalı, bembeyaz, tertemiz, kolalı bir gömlek üstünde. Bir diğeri de yazdığı şiirlerle ilgili olarak: Şairim, bir yıl yağan yağmur kadar şiir yazdım. Fakat asıl şaheserime başlamak için Hafızı Kapital olmayı bekliyorum.
Başka katkıda bulunmak isteyen arkadaşlar varsa, değilse süremiz bitiyor. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi artık.